Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün böyle otelin hemen alt tarafında ilk arabamızı getirdim ve Car Simulator ikide bugün yorumlarda son zamanlarda çok istenilen Mercedes Maybach'la S altı yüz seksen sanırım S altı yüz seksen ile Mercedes Vision Maybach'ı karşılaştıracağız. İki Maybach bugün kapışacak. Yani aslında çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Tabii ikisi segment olarak çok farklı arabalar ama iki Maybach'ın karşılaşması bakalım nasıl olacak beraber göreceğiz. Hiç görüntü ve iç konusunda, interior yani kokpit konusunda hiç girmiyorum. İkisi de zaten muhteşem arkadaşlar. İç ve dış görüntüler benden on üzerinden on alır. Ya muhteşemler. Onlara hiç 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 bulaşmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi öncelikle driftle başlayacağım. Önce Vision'la, Maybach Vision'la drifte başlayacağım. Aynı güzergahta Maybach S altı yüz seksen ile aynısını yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir fark var? Vision mu daha iyi? S altı yüz seksen mi göreceğiz? Siz de kim, e, sizce kim kazanır? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala hala abone olmayanlar, e, abone olun abi, hadi neyi bekliyorsunuz ya? Ücretsiz abone ol geç. Videoları beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi isterseniz bir güzergah belirleyelim. Abi şöyle bir şey yapalım ya da dur. Kullanayım, aynısında orada gidelim ya da çünkü tam burada haritayı bilmediğim için nereden gitsem bilemedim. Nereden dönsek falan. Ben bir kafamda bir güzergah oluştururum. Vizyonla drift testine başlıyorum. Daha sonra da S altı yüz seksenle aynısını yapacağız. Hadi bakalım. Buradan başlıyoruz abi. Aynı yollardan gideceğiz arkadaşlar. Söylüyorum şimdiden. Abi Vision'un driftini biz sevmiştik bayağı, hatırlıyorum ben, çok güzel drift yapıyordu. Yani drifti bozmamak için araba elinden geleni yapıyordu gerçekten. Şu anda da gördüğünüz gibi gayet sağlam ve kontrollü bir drift sistemi var Vision'un, görüyorsunuz zaten. Gayet iyi. Gayet iyi arkadaşlar. Yani bu arabaya kötü drift yapıyor demek haksızlık olur. Gerçekten haksızlık olur ve biz bu arabayı T altı yapsak muhtemelen çok ama çok daha iyi performanslar göreceğimizi tahmin ediyorum. Yani şu an bile bu kadar stok haldeyken bile çok rahat drift yapıyorsunuz ya. Yani sorunsuz drift, mükemmel bir drift. Çok uzun tutmadım drifti fark ettiyseniz ama gerçekten bu kısa mesafede bile, lan ne oldu? Araba bir coştu kendiliğinden, çok fazla sürtmeyelim, güzel. Muhteşem. Tek kelimeyle Vision Maybach'ın, Mercedes'in kapısı nerede abi bunun? Drift performansı gerçekten çok güzeldi. Bakalım S altı yüz seksen abi şimdi içine falan baksana ya. Çok güzel gözüküyor. Şimdi aynı yerden yapıyoruz drift dediğim gibi. Hiç farklı bir noktadan değil, aynı noktalardan gideceğiz. Aynı drifti aynı yollarda yapacağız arkadaşlar. E, şu an için Bu ne abi? Bu ne? Bu nedir böyle? Vay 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 diyorum yani. S altı yüz seksen bu kadar iyi drift yapıyor muydu ya? Bayağı iyi çıkmadı mı? Baksanıza. Yani şu an Vizyon'dan iyi bile diyebilir miyiz bilemedim. Yani ufaktan hani iyi desek bile kimse itiraz edeceğini sanmıyorum. Ama kafa kafaya desek de sanki daha mı doğru olur? Çok iyi. Tek kelimeyle inanılmaz iyi arkadaşlar. Yani ben e, sanırım yine karar veremeyeceğim gibi gözüküyor. Çünkü ikisinin driftini ayırt etmek inanılmaz zor arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz zor. Muhteşem ötesi drift performansı vardı. Hem Mercedes Vision'un, Maybach'ın hem de S altı yüz seksen Maybach'ın drift performansları muhteşemdi. Şimdi Vision'la sırada top speed ve hızlanma testimiz var arkadaşlar. Şimdi onu e, bizim klasik biliyorsunuz şuradan başlayacağız. Tam şu noktalardan yolun sonuna kadar yapabiliriz. Hatta şurada bile yapabiliriz. Yani çok da aslında sıkıntı değil. Ama ben e, kuralı bozmayalım madem şurayı işaretledim. Benzin istasyonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Oradan sonra her zamanki yaptığımız noktada speed testi, top speed testimizi yapmaya çalışacağım. Bakalım bugün Vizyon Maybach mı daha hızlı, S altı yüz seksen Maybach mı daha hızlı göreceğiz. Ve yorumlar ve karar sizde arkadaşlar bugün. Verin abi kararınızı. Vizyon mu daha iyi, S altı yüz seksen mi daha iyi? Yorumlarınızı yaparsınız. Şurada bir polis gördüm. O yüzden şuradan kaçacağım. Çok fazla. Aynen. Şuradan devam edelim. Kenarlardan kenarlardan gideceğiz. Zaten şeyin oraya gelmişiz. Tamam. Buradan sonrasında sıkıntı yok. Şuradan kaldırıma çarpmayalım. Sağ tarafa döneceğiz. Nereye gidiyoruz? Kafa gitti. Hop. Evet be. Güzel uçuşlar. Evet. iyi uçuşlar. Vizyon Maybach. Şimdi yolun sonuna gideceğim. Tekrardan bu tarafa döneceğim ve top speed testimizi hatta şurada bile başlatsak biraz kötü vurdum. <laughs> Hadi bakalım. Başlıyoruz. Haydi bakalım başlıyoruz. yüzü geçti. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan. Elektrikli bir araba Vizyon gördüğünüz gibi F var ve bataryayı da görüyorsunuz zaten. iki yüz kırk geldi. iki yüz elli kilometre. Top speed.
iki yüz elli. Yani top speed'i gördü mü? Gördü abi. Hızlanması iyi mi? Tabii ki iyi. Gerisi bizi çok da alakadar etmiyor arkadaşlar. Önemli olan top speed görebilmesiydi. Ve tabii bunu da çok rahat bir şekilde hiç zorlanmadan, bakın en ufak zorlanmadan başarabiliyor Mercedes Vizyon Maybach. Şimdi gidelim. Diğer arabamızı alalım. Maybach S altı yüz seksen ile aynı testimizi yapacağız. Bizim araba nerede ya? Şu aralardan biraz da böyle kontrolleri maalesef kaybedebiliyoruz arkadaşlar. Biraz da dikkat etmek lazım. Şuradan gittim. Abi çok fazla gelmişiz ya. Harbi baksana, geldik hala arabaya varamadık ya. Ne kadar uzaktaymış böyle. Cidden ne kadar uzaktaymış. Vallahi git git bitmiyor ya. Git git bitmiyor resmen. Hala varamadım ben. Abi şaka mı bu ya? Yani gerçekten şaka mı? Karşıya da geçemiyoruz. Yani bir, bir yerden bir yere ulaşmak inanılmaz vakit alıyor arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz vakit alıyor. Ama yapacak bir şey yok. Böyle oyun maalesef harita çok büyük. Alışması zor. Ve o yüzden de birazcık böyle bir yerlere ulaşmak zor oluyor. iki yüz elli kilometrelik top speed ile Mercedes Maybach Vizyon'u izlediniz arkadaşlar. Sırada S altı yüz seksen var. Yani muhtemelen iki yüz elli iki yüz yetmiş civarı bir hızı olabileceğini düşünüyorum. Yani iki yüz elli genelde B M W'de olsun, Mercedes'te olsun, Audi'de, Audi'ye çok emin değilim ama genelde böyle bir son hız ya. Yani onu aşa, aş, aşamıyorsun. Yani gitse de gitmiyor araba, limitli. Ee, öyle bir olay var. Bakalım Mercedes S altı yüz seksende durumlar ne? Hemen ben şurayı bir işaretledim. Oraya doğru bizi götür bakayım. Keşke bunda mesela şey de olsa. Yani hafiften yollarda böyle navigasyon okumok da görebilsek bence çok güzel olur. Bu işaretleme yaptığınızda fena olmaz. Çünkü bu şekilde rastgele tarladan marladan her yerden gidiyorsun. Böyle biraz daha böyle görüntü, e, görsel daha iyi olur. Keşke öyle bir durum olsa. Ama şu an için yok. Şuralardan vallahi uça uça gidiyorum yani her taraftan, tarladan marladan nere varsa yardıra yardıra gidiyorum gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bir yerden sağa döneceğim. Çünkü top speed yolumuza geldik. Hava hafiften kararmaya başladı gibi geliyor bana. Kararmadan testlerimizi tamamlarız arkadaşlar. Hemen ben şuraya döneyim. Haydi bakalım abi, araba muhteşem ya. Yani gerçekten Maybach'lar çok özel arabalar biliyorsunuz arkadaşlar. Çok özel bir seri. B M W'nin M serisi gibi düşünün. Maybach'ta bunlar da öyle. Ya gerçi A M G ile ya. Gerçi yok, tam Maybach biraz daha farklı. A M G o. Neyse hadi bakalım. Şimdi iki yüz otuzu geçti. iki yüz kırkı geçti. iki yüz elliyi geçer gibi gözüküyor bu gidişle. Yine mi iki yüz elli ya? Abi yine mi iki yüz elli? Bıktık bu iki yüz ellilerden. Vallahi bıktık bu iki yüz ellilerden ya.
Yine iki yüz elli geldi arkadaşlar. Vizyon da iki yüz elli kilometre son hıza ulaşmıştı. Maybach S altı yüz seksen de aynı şekilde son hızı iki yüz elli çıktı. Vallahi bu iki yüz ellilerden çekeceğimiz var anlaşıldı. İki performansta iki yüz elli kilometre. Top speed'le günü tamamladık arkadaşlar. Yine aynı noktalardan, şuralardan bir yerlerden otelin olduğu noktaya çıkmaya çalışıyorum. Ama araba yerinde durmuyor. Şimdi nereye gideceğiz? Tırmanma testine gideceğiz arkadaşlar. Tırmanma testi de yine önemli testlerden bir tanesi. Oradan sonra da belki de en kritik testimize geçeceğiz. Nereye? Evet, doğru bildiniz. Dur, şuradan değil bu arada. Karşı tarafa geçmemiz lazım. İnanılmaz kafa karıştırıcı harita. Şöyle karşıya doğru gidelim. Fren testi geçeceğiz. Fren testi gerçek anlamda yani sonucu belirleyen bir test oluyor her zaman. Zor bir test. Yani arabaların fren performansı öyle kolay e, bir şekilde olmuyor. Bayağı zorlanıyorlar. Bakalım bugün Vision'la S altı yüz seksen neler yapacak. İkisi de Maybach özel üretim Mercedes'in. Bakalım göreceğiz. Şimdi sana bir güle güle. Hemen abi tırmanma testimize isterseniz başlayalım arkadaşlar. Onun için de hemen işaretimi şuraya attım ve gazlamaya devam. Haydi bakalım. iki kilometre yaklaşık bir yolumuz var. Nereden geçeriz? Şuradan abi şu geçişler. Şuradan uçabilir miyim? Şuradan uçabilir miyim? Uçabilir miyim? Aa, uçamadık. Yani uçamadık. Boş yere düştük buraya. <laughs> Düşmesek iyiydi ya. Dur şuradan çıkayım ben. Abi vizyon niye dönmüyor ya? Biraz böyle zorlanıyor dönerken. Biraz böyle ağırdan dönüyor araba. Bak bak bak, görüyorsunuz mu? Don. Yani hiç olacak iş mi vizyon? Yani şu yaptığın iş mi senin? Ya durduk yere buraya düştük. Bak kurtaramıyoruz da ya. Of, gıcık oluyorum böyle şeylere. Vallahi gıcık oluyorum. Hadi artık, hadi artık. Hadi artık. Haydi artık. Bu arabaya ne oldu böyle ya? Abi ne saçma sapan hareket yaptı. Niye öyle kayıp gittik bir şeyin içine? Hiçbir şey anlamadım. İnanın hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Bir de gittik ağaca vuruyorum. <sighs> Vallahi ekranı kıracağım. Abi şu karşıya geç. Şuna çok gıcık oluyorum ya. Şu aradaki yola geçemiyorsun ya direkt. İlla dolanacaksın oraları falan. Bir sürü zaman kaybı. Şunlar buradan geçmek falan. Ya inanılmaz zaman kaybı. Bugün bir vizyonda bir anormallik var ya. Ha, buraya nasıl çıkıyorum? Gerçekten vizyonda bir anormallik var.
Bilmiyorum sorun ne ama bir sorun var arkadaşlar. Ciddi bir sorun var. Şu an ee, vizyonda. İşaretimi attım. Şuradan devam edelim. bir nokta üç kilometre tırmanma testimize geçeceğiz. Driftleri gördünüz. Top speedleri gördünüz. Polis. Yani araba gerçekten e, hadi ya doksanı geçtik. Ya abi nasıl denk getiriyoruz anlamıyorum ya. Ya birazcık dayanamadık ya. Yine peşimize polis taktık ya. Gelir mi ki arkadan? Geliyor. Hem de nasıl geliyor. Hem de nasıl geliyor. Hıza bakın gelişe. Şaka gibi bir e, günle daha devam ediyoruz. Kaçıyorum şu an. Tırmanma <laughs> testi yapmıyorum. Abi sen nasıl çıktın buraya? Gözünü seveyim ya. Ya sen nasıl çıkıyorsun buraya ya? Yakalanacağız ya. Ya. Yani bir test yapmak bu kadar mı zor olur ya? Ya bir test yapmak bu kadar mı zor olur abi ya? Ya vallahi çıldırmalık ya tam işler ya. Ya gerçekten. Abi bu kadar rahat yakalanmaması lazım bu arabanın bir de ya. Kaçamıyorum resmen ya. Görüyorsunuz gerçekten kaçamıyorum ya. Ya araba resmen yakalanmak için uğraşıyor ya. Vizyon o kadar sana alın dedik bu arabayı şöyle dedik de ya. Vallahi bugün bir sinir etti beni ya araba. Neyse. <laughs> Gidelim şu testi yapalım artık ya. Vallahi yapalım artık şu testi. Hadi bakalım. Arabamızda yine bir top speed testini de yapmış olduk bu arada. Bu sefer kazasız bir şekilde geldik arkadaşlar. Allah. Hoppa. Yavaş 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 yavaş. Uçuşları görüyorsunuz. Vallahi şehir manzaralı bir uçuş yaptım size. Ama bizim için önemli olan o değil. <laughs> Abi çok çok sinir bozucu. Anlatamam size. Anlatamam size ne kadar sinir olucu bir şey. Şuradan tırmanıyoruz. Hazırsanız hiç daha fazla zaman kaybetmeyelim ve çıkışımıza başladım arkadaşlar. Tırmanma testi başladı.
Ne yapayım şimdi ben bilemedim. Dönüyor, hala dönüyor ya. Hala dönüyor abi araba. Hatırlıyorsunuz değil mi? İlk ben bu arabayı alıp test ettiğimde de aynısı oldu. Çıkamadım. Ya çıktım da araba kaydı ama şansa kurtarmıştım. Yani şu an ne yapacağım bilemedim. Denesek mi bir daha mı? Bir daha kullansak mı? Ne yapsak ki şu an? Ya çıkamama değil bu olay ya. Bu tamamen saçmalamadan oldu bu arabanın. Ya abi niye böyle bugün anormal şeyler oluyor ya? Şuradan çıkarken niye araba kontrolden çıkıyor ki ya? Yani çıkamayacak bir araba değil de işte yani. Vallahi bilmiyorum artık ya. Çıktım tekrar ama yani yok olmaz, illa bir kere de olmadı yaparsanız zaten bunun kararını siz vereceksiniz arkadaşlar. Yani Vizyon mu daha iyi? S altı yüz seksen Maybach mı daha iyi? Zaten bunun kararı bugün sizde. Ben hiç karışmayacağım buna. O yüzden artık isterseniz bunu saymayabilirsiniz buradaki çıkışımızı. İsterseniz sayabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ben hiç karışmıyorum abi. Ben gideyim Maybach alıp geleyim S altı yüz sekseni. Aynı testimizi yapalım şurada. Ve daha sonra da fren testi için diğer şehre doğru gidelim arkadaşlar. Bizim nerede bu arabamız? Karşıya geçmemiz lazım mı bizim? Aynen şuradan aralardan falan valla basa basa gidiyorum. Uçacak mıyız? O kadar hızlı gidiyorsun. Şura seni durduruyor. Ben daha ne diyeyim abi? Vallahi ben daha ne diyeyim yani. O kadar hızlı gidip de yani şu kaldırım seni nasıl durdurabilir ya? Ya durdurmaması lazım işte. Saçma. Gerçekten saçma. Evet Vizyon bizi bayağı üzdün ya. Polise bile yakalandık abi bugün. Ne oluyor Vizyon? Seni çok övdük. Alın dedik, indirim bitmeden dedik de. Bugün gerçekten bir anormal ya. Vallahi bir anormal bugün. Neyse. Hadi bakalım S altı yüz seksen. Gidelim arkadaşlar. Ve şu testimizi yapalım artık ya. Yapalım şu testi. Bu sefer e, direkt şuradan gideceğim abi. Bak bu sefer daha rahat bir şekilde ulaşacağım. Bak buradan çıkıyorsun ya. İlk sola dönüyorsunuz, tamam mı? Bak ilk sola döndün mü? Yapıştır. Düz yapıştır. Uğraşmaya gerek yok. Dümdüz gidin buradan. Yolun sonuna kadar gidin. Zaten şu işaretli yer, galeriyi işaretledim hemen şeyin arkası. E, dağın bu tarafı. Test yaptığımız noktadan direkt geliyoruz bak. Hiç uğraşmaya gerek yok. Biraz alışmak lazım haritaya. Ve böyle de ne yaparsanız yapın oraya vuracağı varsa vuruyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde engel olamıyorum buna ya. Gerçekten engel olamıyorum. Hiçbir şekilde engel olamıyorum. Bugün var ya son zamanlarda en gıcık olduğum, beni sinir eden e, testlerden biri oldu. Vizyonların kapışması. Daha doğrusu vizyonların değil, Maybach'ların kapışması.
Hele vizyon beni delirtti ya. Araba saçma sapan dönüyor abi. Saçma sapan e, polise yakalandık durduk yere. Yani araba yerinde durmuyor. Tırmanma testindeki olayı gördünüz. Daha ne diyeyim ben ki ya. Daha ne diyeyim yani. Daha ne diyeyim. Haydi o zaman direkt başlayalım şu test artık. Karar sizin ama ben karışmıyorum abi. Ben karışmıyorum. Kim kazandıysa yazarsınız. Ben karışmıyorum. Maybach S altı yüz seksen önümüzü göremeden şöyle çıkabiliriz ama gerek yok. Birazcık yavaşlasa da tabii ki çıkacak abi. Tabii ki çıkacak. Muhteşem bir tırmanma daha geldi. Vallahi durumlar kızışmaya başladı. Fark ediyorum. Hissedebiliyorum. Siz de anlıyorsunuz. Şimdi hatta şöyle yapalım bu sefer. Hiç bu arabayı ben değişmiyorum. Direkt fren testine bununla gidiyorum. Bak direkt bununla gidiyorum fren testine. Daha sonra gelip vizyonu alırız arkadaşlar. Normal direkt vizyona geçmem lazım ama çok vakit kaybettik ya. Gidip onu alıp tekrar gel yapmayalım. Hemen buradan doğru şeye gidelim arkadaşlar. İlk bununla gidelim. Vakit kaybetmeyelim daha fazla. Vizyon sağ olsun bizi çok oyaladı bugün ya. Ya gerçekten vizyon bizi bugün çok oyaladı. Maybach hiç yani ondan bir şey yanı yok. Eksik yanı yok. Yani görüyorsunuz. Kayıyor mayıyor. Bugün bir anormallik var. Anlamadım ya. Çok fazla kayıyor arabalar arkadaşlar. Çok fazla kayıyor. Drift mi açık diyeceğim, açık değil vallahi. Drift açık olsa bu kadar kaymazsınız be. Vallahi bu kadar kaymazsınız. Yani ne diyeyim bilmiyorum abi. Vallahi ne diyeyim bilmiyorum artık. Yani şöyle güzel güzel yapıştıra yapıştıra gidiyor. Şöyle giderken kaysak tamam abi, anlayacağım da. Yani haksız yere kayıyor, beni delirtiyor bu arabaları ya. Ya hatırlayın şu Porsche dokuz yüz on biri. O arabayı biz üç kere dört kere alıp sattık herhalde. <laughs> Yani araba çok kayıyor diye delirtiyordu beni. Yani oyundaki en uyuz olduğum arabalardan bir tanesi de ben nereye gidiyorum? Yani ama ee, buradan da giriş yok. O arabayı biz yine alacağız ya. <laughs> O arabayı biz yine alacağız. Belki düzelmiştir. Hava kararmaya başladı bu arada. Farlarımı açtım. Hemen nereye doğru gidelim? Bir kendine gel Maybach. Maybach bir kendine gel, delirtme beni. İyice delirttiniz. Vizyonla beraber olup delirttiniz beni Maybachlar. Bu Maybachlar kafayı yedirtir adama. Söyleyeyim. Heh, gelmişiz bile. Hemen abi. Ya vallahi Yenişehir, Yenişehir de Eskişehir'in gözünü seveyim ya. Her yerini biliyoruz ya rahat rahat. <laughs> Yani gerçekten zor oluyor. Yenişehir'e alışmak bayağı zor. Bayağı zor. Şimdi hemen döndüm çünkü burada iki yüze her türlü ulaşırız. O yüzden hiç daha fazla ileri gitmeyelim. Vakit kaybetmeyelim. Güzel bir fren testiyle bugünkü Maybach kapışmasını sonlandıracağım arkadaşlar. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz. Şimdi frene bastım.
Güzel. Tam orta arkadaşlar. Tam orta. Gayet iyi. Gayet iyi bir performans geldi Maybach'tan sırada. Tabii vizyon var. Şimdi vizyonun yanına gideceğiz. Hava kararmadan fren testini de güzelce görelim çünkü. Hava kararınca görmek zor olabilir ama daha güneş yukarıda. Abi ben de anlamıyorum ya. Normalde geçen kırk dakika falan sürdü. Hava bir türlü e, kararmamış mıydı? Aydınlanmamış mıydı ne? Bu sefer yirmi dakikada hemen hava kararmaya başladı. Anlamıyorum. Birazcık gariplik var. Şimdi Yenişehir'e doğru yol alacağız arkadaşlar. Hemen vizyon alıp gelelim. Bak yine ben yine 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 şaşırıyordum. Az kalsın. Yine basıp gidiyordum o tarafa doğru. Vallahi basıp gidiyordum. Şimdi ben şeyi de işaretleyeyim. Gerçi arabanın e, haritada görüntüsü var. Gerek yok. Devam. <laughs> Hadi bakalım. Bugün vallahi birazcık böyle testleri yapmak uzun sürdü ama e, bazen de böyle oluyor arkadaşlar. Yani uğraştırabiliyor, dönüyor, kayıyor, polise yakalanıyor. Saçma sapan yakalandık ya. Dağın zirvesinde peşimize çıkıyorlar, geliyorlar. Şuradan yapıştırabilir miyim? Vallahi yapıştırdım gidiyorum. Allah! Üy, ne yapıyorsun Maybach, kafayı yedirtirsin sen. <laughs> Bak bu geçişler de güzel ama mesela. Güzel geçişler yaptırıyor. Haydi bakalım. Şuradan devam edelim. Zaten bu sefer hızlı geldik gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu sefer çok fazla oyalanmadık. Hemen şu aralardan çıkacağım. Otelin olduğu yere. Haydi bakalım. Güzel güzel. Hızlı geldik. Hızlı geldik bu sefer. Yine devam tabii, daha gelmedik de. Yani geldik sayılır. Bak biraz biraz alıştım, fark ettiyseniz gideceğim yeri daha rahat gidiyorum artık. Ya alışmak lazım. Bol bol oynamak lazım. Ben çok oynamadığım için sadece video dışında oynamıyorum. O yüzden de öyle hemen öğrenmek kolay olmuyor. Her oyun için geçerli bu. Hava kararıyor abi. Maybach sen burada bekle. Sonuçlar için yorumları seninle beraber bakalım. Bakalım yani bilmiyorum. Vizyonu mu seçeceksiniz? Ee, S altı yüz sekseni mi seçeceksiniz? Vallahi merak ediyorum. Çünkü bence çok kafa kafayalar. Bak gerçekten çok kafa kafaya bir mücadele var. Bakacağız. Bakacağız. Yani bilmiyorum, bakacağız. Biz şimdi işaretimizi şöyle şuraya atalım abi. Haydi bakalım. iki buçuk kilometre diğer şehre kadar yapıştıralım. Farlarımı da açtım. Evet vizyon. Bak yine böyle zıplıyorum böyle ufak ufak. Bizi delirtme bak. Vallahi bizi delirtme. İşte bak bu sıkıntı abi. Yani tamam gösteriyorsun da keşke böyle oklarla moklarla yol yapsa, navigasyon görevi görse biraz daha, ama onu yapmıyor. Onun olması lazım. Hava iyice kararmaya başladı. Fren testini e, gözümüzden kaçmaması lazım orada nerede durduğunu. O yüzden en hızlı şekilde gitmeye çalışıyorum fark ettiyseniz. Dağlardan mağlardan Vay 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 vizyon vay vizyon vay. Şimdi bir de senin Allah, tabelayı fırlattık. Tabelayı fırlattık ama sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Oradan değil, oradan değil. Vizyon gerçekten sinirimi bozdu bugün. Abi niye böyle bu araba? Ya böyle bir şey yoktu ki bunda ya. Kime iyi dediysek ikinci gün patlıyor resmen ya. Vallahi böyle değildi bu araba ya. Kullandık, alın dedim. Yani kaçırmayın dedik, fırsat dedik. Hak eden bir araba dedik. De bir gariplik var bugün ya. Cidden bir gariplik var ama. Şaka değil. Gerçekten bir tuhaflık var arabada. Anlamadığım derecede bir kayıyor. Kendi kendine yoldan çıkıyor. Kontrolleri zor. Bak gittik. Görüyorsunuz. Şansa düzeldik Allah'tan. Hava karardı ya. Testimizi hemen yapmam lazım arkadaşlar. Daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Yani hemen bitirmem lazım şu testi. Sol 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 dönemiyoruz. Tanker misin sen, dönmüyorsun? Vizyon ne oldu sana? Ya bir güncelleme falan geldi bozdular desem güncelleme falan da gelmedi yani. Bilmiyorum, bir tuhaf hareketler baksana ya. Arabada bir cinslik var. Kesinlikle bir cinslik var bu arabada. Neyse. Eldeki bu. <laughs> Bunu idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Hatta ben daha fazla gitmiyorum. S altı yüz seksen gibi şuradan. Ama dönüş yarıçapı inanılmaz kötü arabanın, onu söyleyeyim. Çok zor. Çok geniş dönüyor. Yani çok çok geniş. Çok bir e, dönüş yarıçapı çok kötü arabanın. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen hızlanması çok iyi zaten. Sıkıntı yok. iki yüze sabitledim. Orta performans gelmişti biliyorsunuz. S altı yüz seksenden karar sizin abi. Karışmıyorum. Karar sizin. Gördüğünüz durduğumuz noktayı. Artık Vizyon mu kazandı? S altı yüz seksen mi kazandı? Yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Yorum yapın. Ücretsiz. Kanala abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenmek ücretsiz. Ya bunları niye yapmıyorsunuz anlamıyorum ama. Bence öğreneceksiniz abi. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ee, bir emeğe karşılık bunlar da bedavadan çok basit şeyler bence. Kim kazandı? Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.